Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, bugün sizlerle birlikte bir kız oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu da zaten böyle arkadaşlar, ben bir tane kız yapmıştım, ikinci kızını da yapmıştım. Zaten oyunu böyle, oyun bende 2 saatlik, yani 2 saat falan geçti oyunu yükleyeli. Şimdi arkadaşlar ben dedim ki sizlere niye video çekmeyeyim. O yüzden arkadaşlar 3. kızımızı da sizlerle birlikte yapalım. Şimdi arkadaşlar bir renk mi belirleyelim yoksa karışık mı yapalım? Bence arkadaşlar kanalımıza uysun ve karışık dünyaya, yani kanalımıza uysun diyerekten karışık bir kombin yapalım. Şimdi ben bu dudağa falan hiç giremeyeceğim. Yüzü böyle olsun. Böyle olsun arkadaşlar. Şimdi hemen saçlarına geldik. Saçlarında hemen ne yapabiliriz? Böyle bir şey yapabilirmişiz. Böyle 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 <laughs> yapabilirmişiz. <clears throat> Ben biraz uzun saç da olmasını istiyorum aslında. Yani böyle kısa saçlar değil de. Zaten uymuyor bence. Ve böyle şeyler de erkek şey yapmışlar gerçekten de. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Şunu yapalım. Aynen. Arkasına saç eklemeye gerek var mı arkadaşlar sizce? Şöyle bence saç eklemeye hiç gerek yok. Ne diyorsunuz? Saç eklemeye gerek yok demek ki. Şimdi şöyle bir topuz yapabiliriz. İkili bir topuz yapabiliriz. Şöyle <laughs> kulaklar yapabiliriz. <clears throat> Hemen burada böyle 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 şeylerimiz varken şunlardan da yapabilir misin? Ay çok tatlı oydu kızımız. Bence bundan yapalım arkadaşlar. Hemen şimdi artık yani üstlerimize geldik. Buradan böyle bir beyaz varmış. Buradan bu varmış. Buradan bu varmış. Gerçekten de çok şey varmış. Bunlardan buradan falan varmış. Ama arkadaşlar saçım uzun olduğu için ben biraz üstlerime yani uzun şeyler seçeyim. Baksanıza böyle aslında böyle uyudu. Böyle uyumadı tam diyecektim. Uyudu. Yani bunu yapabiliriz. Like'la varmış. Ama arkadaşlar like'lı yapalım mı? Niye diye sorarsanız bence arkadaşlar like'lı yapalım. Belki arkadaşlar sizler de buradan hemen videomuza like atarsınız. Evet, like'lı yapacağız arkadaşlar. Bunu öğrendik. <clears throat> Şimdi pembe olduğu için biraz pembe şeyler seçeceğim. Aslında beyazlar. Ben bu beyaz pantolonu çok seviyorum ya. Böyle bollu paçaya çok yani her şey uyuyor. Hemen değerlerine baktığımda şu pembe <clears throat> renklerinden bir tanesiymiş. Burada böyle yine bollu paçalı var.
Evet, hemen değerlerine baktığımda böyle şortlar falan var. Aslında şort da uydum diyorsunuz. Belki bir tane daha like'lı bulamaz mıyız? Lütfen arkadaşlar. Hemen like atın da like'lı bulalım. Hemen videoyu durdurup şimdi like atın diyorum. Ve değer şeylere bakıyorum. Gerçekten ay çok değişik bir alt değil mi böyle? Çok değişikmiş. Bayıldım bir de, çok değişik. Arkadaşlar ben böyle bir sürü patronun arasından en iyi olabilen, arkadaşlar ben bir eşofman seçeyim dedim yani. Eşofman yani zaten aynı renkteler. Ne diyorsunuz? Bence eşofman seçelim yani eşofman ben seçtim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim. Önüme bir reklam çıktı. Şimdi devam edelim. Burada eteklerimiz var arkadaşlar. Zaten patron seçtiğimiz için etek seçmeye gerek yok. Belki ben böyle iki tane falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O iki tanesini belki ikinci etekle yaparız. Ne diyorsunuz? Aa arkadaşlar, bence saçları boyayabiliyor muyduk? Saçları boyayabiliyorduk. Şu an mükemmel bir şey buldum. Arkadaşlar saçları da lilamsı bir renk yaptık ve arkadaşlar bu renk benim favori renklerimden bir tanesi. Gerçekten de bu renk benim favori renklerimden bir tanesi. Şu an çok uyumadı mı? Aslında kahverengi daha çok uyudu ama bu da hiç de kötü olmadı. Şöyle başka şeylere bakmak istiyorum. Böyle üstler falan var. Burada da böyle uzun kol çeşitlerimizden var. Arkadaşlar böyle ne bileyim, benim her yaptığım bebekte, giysilerde böyle hırka tarzımsı şeyler uyuyor ya. Gerçekten bayılıyorum hani. Baksanıza şunun güzelliğine. Ama ben de aynı renk yine yapayım dedim. Ben bir aynı renk yapayım dedim. Arkadaşlar eşofmanımdan aldım ve şu çizgilere, şu beyaz çizgilere. Şimdi çorabı seçelim. Şu çorap da lila mı olsa? Bu lilamsı değilmiş aslında. Şu mu lilaydı? Çorap da lila arkadaşlar. Yani ben tam tıkır lila yaptım. Şu an ayakkabımı da çok güzel bulmak istiyorum. Ayakkabım spor olsun lütfen. Yani gerçekten ben bir spor yaptım. Lütfen. Arkadaşlar bulamazsam çok güzel. Ama ben bu ayakkabılara da bayılıyorum. Şey yapalım mı? Bu çok sade bir bebek olsun. İkincisi ise iş kadın yapalım mı? Ne diyorsunuz? Topuklu ayakkabılar falan filan. Bence çok güzel. Bu sade bir kombin olduğu için spor ayakkabı tabii ki de tercih edeceğim. Ay ay ay, çok güzel ayakkabılar yok mu arkadaşlar? Ben şu an iş kadınıyım. Yani iş kadını yapacağız ya ikincide. Şu an bir sürü şey var yani. Ben iş kadın 4-5 tane yapmak isterim yani arkadaşlar. Gerçekten de. Arkadaşlar ne yapalım, bulamadık. Ben de böyle açık mavimsi tarzımsı. Hatta bu mor oluyor arkadaşlar bu ayakkabımız. Ondan giydirdim yani, giydirelim.
Hemen kolye falan seçmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar zaten eşofman. Eşofmanın üstüne pek de uyduramayız. Arkadaşlar böyle şey var. Aa, çok sevimli. Bu olsun mu? Çok da belli olmuyor ama olsun arkadaşlar. Gözlük takmayabilirim. Çünkü zaten eşofman yani. Ama gözlük çok güzel uyumadı mı? Gözlük de mükemmel. Ama yok, gözlük takmayalım. Çünkü rahat bir kombin. Hemen şimdi diğerlerinden böyle bir çantamız varmış. Çantalar da aslında çok güzel bir çantalar değil mi arkadaşlar? Ben bayıldım çantalara. Bu mu olsa ne diyorsunuz? Arkadaşlar bir de sizler de oynayabilirsiniz. Peki nasıl oynayacaksınız bu oyunu? Mesela şöyle diyebilirsiniz. Bak bu çanta arkadaşlar 1, bu 2, bu 3, bu 4, bu 5, bu 6, bu 7. Siz de mesela diyeceksiniz ki abla ya keşke çantadan şu 7.'yi kullansaydım daha güzel olurdu. Böyle böyle diyebilirsiniz. Ve arkadaşlar ben onları da özel bir yine video çekerim. Hemen şimdi lilamsı tarzı bir şey olsa şu an çok güzel. Lila. Lila. Ama çok duymuyor. Bu mor. Bu mor. Bu mor. Gerçekten bu mor. Bu açık mavi çok sevimli. Çok güzel. Sevimli diyorum yani, köpek mi bu da <laughs> sevimli diyeyim. Gerçekten de. Kahverengiler de aslında uydu ama bence hani zaten bize morlu bir kombin yapmak istiyorduk. Bu bence çok güzel olmuş. Kanat takmayacağım tabii ki de. Aa, kanat. Uçuyorum. Uçuyorum. <laughs> Burada böyle kuyruk var. Kuyruk da takmayacağım. O zaman arkadaşlar birinci bebeğimiz bu. İndirelim. Evet arkadaşlar birinci bebeğimizi yaptık. Birinci bebeğimiz bu oldu. İkinci bebeğimizi arkadaşlar iş kadını bir bebek yapacağız. Hadi o zaman iş kadını bir bebek yapmak için gidelim. Arkadaşlar iş kadınların yani çoğu böyle hep saçlarını topluyorlar. Ben de o yüzden arkadaşlar toplayacağım. Ne reklam işte bir. Evet arkadaşlar hemen devam edeyim lafıma. Hemen şuradan ben bir Barbie'yi kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar iş kadınları toplama yani çoğu hep saçlarını topladıkları için ben de yani saçlarımı toplamaya çalışacağım. Bakın öyle bir konsept varmış. Şimdi toplamaya ben hemen şuradan toplamaya gideceğim. Bakacağım hangisi daha iyi olabilir, hangisi daha iyi ve arkadaşlar arkadan böyle şey örüyor. Yani örme çok da yok da topuz yapıyorlar. Topuz. Topuz, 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 topuz. O zaman biz bunu yapalım mı? Bunu yapalım. Hemen saçlarımızı ayarlayalım. Arkadaşlar hangi saçı ayarlayacağım? Şu an bu biraz uydu. Çok da iş kadınlarına benzemedi ama bence uydu arkadaşlar. Hemen şu an giysilerimize geçtik. İş kadınlarının çoğu aslında elbise tarzı şeyler kullanmaz mı? Veya şöyle şeyler kullanmazlar mı? Şöyle şeyler kullanırlar. Ama ben biraz elbiselere doğru gidelim. Ne diyorsunuz? Elbiseler de çok da uymuyor aslında. Şu beyaz, şu beyaz beni aldı. Şu beyaz beni aldı. İş kadınların için mükemmel mi? Bir elbise mi? Sayılır. Şu da aldı. Yani bu da iş kadınların kullandığı bir şey, aldı derken hani. Yine buna baktığımda bu da güzel mi? Aslında güzel. Ama çok da bana anımsatmıyor. Yine böyle şeylerimiz var. Bence ben böyle şeyleri geçeyim. Aa arkadaşlar sportik alın buna sportik. Gerçekten de ben gittim üstüme hırka falan giydim. Bir de eşofman yer takımı. Tamam boş verin. Şimdi arkadaşlar ben 3 alt, 3 alt doğru 3 alt. Üst alt giyeceğim. Şöyle bir mavi mi seçsem, şunu mı seçsem, bunları mı seçsem. Bence arkadaşlar bir mavi seçelim. Yine gittik biz ışınlanıyoruz arkadaşlar hep. Gerçekten de biz ışınlanıyoruz. Hemen şu maviden seçmek istedim. Açık mavi, gökyüzü mavileri çok güzel değil mi? Bak bunun altına bu çok güzel uyuyor. Bu çok güzel uyuyor. Bu beyaz her şeye niye uyuyor? Ben anlayamıyorum gerçekten de. Geliyor geliyor geliyor. Aslında böyle üstlere daha çok kot pantolon uyar. Yani şu an kot pantolonlara gezmeye başladım arkadaşlar. Şortlar uymuyor ya. Şortlar gerçekten de uymuyor. Bolu paça. No no no. <laughs> No no no. Eşofman aslında eşofman güzel oluyor. Ama eşofman değil yani. Biz bir iş kadını yapmak istiyoruz ve bu kot pantolon güzel mi? İdare eder arkadaşlar. Aa biz ikincide etek mi kullanacak demiştik. Yani etek kullanabiliriz değil mi? Hemen bakalım etekleri. Ay çok güzel olmadı mı? Ben size bir şey göstereceğim ama göstersem mi pek de bilemeyeceğim. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Ve dikkat üstüne dikkat. Şu sarılıya bir şey ben de bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar ben sarılıya bir şey bulmaya çıkmıştım ama bulamadım. Ben de arkadaşlar şu an biz gerçekten konseptimizden hep döndük ama şu an çok iyi bir şey yapacağız. Ben yapıp geleyim mi? Bence yapıp geleyim ben. Ben arkadaşlar tek ne derim var ya, aman aman kim geliyor? Kraliçe geliyor, kral geliyor dedim. Çünkü mükemmel olmadı mı? Bayıldım, bayıldım gerçekten de tek kelimeyle. O zaman hemen de arkadaşlar biz şu an iş kadından çıktık yani. Biz günlük kombin yapıyor olabiliriz. İş kadından çıktık ama iş kadınları etek çok da giymiyor, o yüzden yani kısa etek giyiyor. Ama ben şu an iş kadınından gerçekten de çıktım. Şu an her şeyi yapacağım. Bak bu bunun üstüne çok güzel uyuyordu. Aslında o askılara gittiği için pek de uymadı ama Allah ben gittim daha kolyelere yani.
Hemen derlerine bakıyorum. Yok, bu da uymaz, bu da uymaz. Arkadaşlar Japon. Bu peluş. Peluş. Evet, peluş. No. Hayır. Ben bu elbiseyi hiç sevmedim. Çünkü yani o dahinin üstüne bineyim. Çünkü böyle yapıyordu. Çok kötü. Bu ne? Oha, şu an tam Mice'ye döndüm. <laughs> Gerçekten tam Mice'ye döndüm. Arkadaşlar ben ceket olarak yani hırka, ceket, ne bileyim tarz şeylerin içinde hangisini uyguladım yani uydurdum. Ben hiç söylemiyorum ama arkadaşlar hiçbiri diyeceğim ben. Hiçbiri diyeceğim. Bunun altına ben bir şey biliyorum. Ben bir şey biliyorum. Şey vardı. Durun. Bir dakika, şu vardı. Bu uyabilir. Buna bakın. Şu an çok iyi. Terlikler. Çok tatlılar. Bu da varmış. Ama en çok uyan o topuklu ayakkabılar değil miydi? Arkadaşlar şöyle kısa bir etekle, yani kısa bir etekle kombin yaparsak tabii ki de şu beyaz var. Ama şu an ben bu topuklu ayakkabılar seçeceğim. Kolye kullanabiliriz. Şu olabilir diyorum. No. Ben kolye çok kombinini kullanmıyorum. Arkadaşlar. Çıkamıyorum. Ha. Şimdi şapkaları geçtik. Şöyle pop, yani kurdele tarzı bir şey taktım, duymuyor. Uymuyor ya. Şapka da no no no. Bir gözlük takalım mı? Dar kombinimizde takamamıştık. Gözlük de uymuyor. Yani ben şu an bembeyaz bir kombin yaptım arkadaşlar. Hemen buna bakalım. Bu daha çok uyuyor. Evet, bu daha çok uyuyor. O zaman arkadaşlar kızım da böyle oldu. Ben şimdi arkadaşlar bunları çok güzel falan şeyler yapacağım. Ve arkadaşlar geleceğim. Olur mu? 3, 2, 1 hadi geleyim. Evet arkadaşlar, ben böyle bir alan yaptım. Arkalarına böyle pırıltılı bir alan ekledim. Burada bir kalbim ekledim. Burada arkadaşlar bunu görenleriniz var mı? Böyle kalp atıyor. Burada arkadaşlar K. K nedir? Kadriye'dir. M nedir? Mina'dır. Burada arkadaşlar bir tane telefon indirdim. Burada gökkuşağı indirdim. Ve burada ne yazıyor? Görenleriniz var mı? Hemen şöyle çekelim gökkuşağımızı. Ne yazıyor biliyor musunuz? Kanala abone olmayı unutmayın. Tamam beyazım olur muyuz? Ben de olacağım. O zaman arkadaşlar sizler de olun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.